Lan Tırmık efendim. Bu sabah yine geç kaldın. Neredeydin? Geziyor muydun? He? Mama. Ne istiyorsun? Mama. Gel. Koş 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 koş. He. He, öyle mi? Bak kabını yine kirletmişler. Dün yıkadım. Kabını yine kirletmişler. Gel sen mekanda yiyelim gel. Koş koş koş. Ne oldu? Oo, Karamel Efendi geliyor. Çabuk kaç. Kaç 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 kaç. Tamam, sakin ol, sakin ol. <laughs> Vallahi sesimizi duydu geldi, bak sana söyleyeyim ha. Çatışma çıkmaz inşallah. Karamel. Ne? Sen de mama istiyor musun? He? <laughs> Kızım ne oldu? Sen de mama istiyor musun kız? Getireyim mi sana da? Hayır hayır, oraya müdahale etme.